Bütün işleri sadece ben Efendim, yapıyorum. Altın ne var? yüzüğümü bulamıyorum. Banyodayken çıkarmıştım ama nereye gitti bilmiyorum. Bıraktığın yerdedir canki. De farkındaysan eşyalarını hep bir yerde unutup duruyorsun. Neden bahsediyorsunuz? Bütün her yere baktım ama yok. Ba Çekil. Neden bilerek unutayım ki? Bakın eminim kesinlikle biri çaldı. Kesin. Saçma sapan konuşup durma. Bu evde böyle bir şey olmaz. Ne demek istiyorsun sen? Demek istediğim, hani şu eve gelen iki kız var ya, eminim, adımı yazarım kesin onlardan biri çaldı yüzüğümü, eminim. Neden beni dinlemiyorsunuz efendim? Söyle. Be beni dinleyin. Hatırlıyor musunuz? Annen o kızların beş parası olmadığını söylemişti. Hiç paraları yokmuş. Yüzüğümü onlardan biri çaldı. Adım gibi eminim, onlardan biri çaldı. Adım gibi eminim, hiç sanmıyorum. Onlar çalmış olamaz. Kızları yok yere suçlama. Suçlamak mı? Emin olun yokluk insana her şeyi yaptırır. Hatırlıyor musun? Kızın Purvi ne yapmıştı? Onun öyle bir şey yapacağını kim düşünürdü? Şu an bile utanıyorum. Aklıma geldikçe kahroluyorum. Tamam, sakin ol şimdi. Ben gidip bakarım. Kızlar odalarında yok. Sen merak etme. Ama bence onlar çalmamıştır. Tabii eğer yüzüğü orada bulursam onları asla affetme. Evet, affetme. Şimdi bunu alıp sepete koyacaksın. Ben odaya bakacağım. Hadi. Güzelim yüzüğüm ortada yok. Bakalım Cankin'in yüzüğü buralarda mı? Çaldıklarını tabii ki düşünmüyorum. Çanta elbise dolu. Şu kıyafetlere bak. Bu Raghavir, Fotoğrafı bu kızlarda ne arıyor? Anlamıyorum. Onlar benim kızlarım. Onları bulmak için her yeri aradım. Yıllarca. Yıllarca uğraşmama rağmen bulamadım. Ama şimdi... Ben de fotoğrafları bile yoktu. Kader yüzüme güldü. Onları hiç göremeyeceğim sanıyordum. Ama onlar beni buldu. Bu nasıl olur? Kendi kanımı, kendi canımı tanıyamamışım. Onları hiç fark edememişim. Ben nasıl bir anneyim? Ol. Oh. Demek çantamı karıştırıyordun ha öyle mi? İlginç. Zaman su gibi akmış. Şirişti kocaman olmuş. Onu son gördüğümde küçücüktü. hey! Sen ne yapıyorsun? Bak. Aa, aa, şuna bak yüzüme bıyık çizmiş. Seni yaramaz. Gel buraya seni affetmeyeceğim. Bekle. tokalımı yiyeceksin. Yaramaz kız seni. Gelsene buraya. Küçük yaramaz gel buraya. <laughs> Ne oluyor? Neden bana bakıp gülüyorsunuz bakayım? Tamam yüzüme neler yapmış ama gülmeyin. Siz bekleyin. Sıra size de gelecek. Bekleyin siz. İşte demek Kurnazlık ediyordun ha? Sonunda seni yakaladım ama. Şimdi söyle bakayım. Neden yüzüme bıyık çizdin? Söyle yoksa seni döverim. Ben sadece. Yüksek sesle konuş. canım benim korktun mu sen? Muh, muh. Oh, sen çok yaramazsın. Yüzüne de boya bulaşmış. Canım kızım benim. Hey siz neyi bekliyorsunuz? Gelin bakayım sarılın bana. Hadi hadi hadi. Hadi. Anne anne bayık çizebilir Hayır. Miyim? Peki tamam çizebilirsin. Yüzüne istediğini yapabilirsin kızım. Çocukken de yaramazdı. Canım benim. Şımarıklıktan zevk alırdı. Ona sımsıkı sarılmak istiyorum. Yüzünün her yerini kocaman öpmek istiyorum. Merhaba. Nereye bakıyorsun? Anladım. Yüzüğü çaldığımı düşünüyorsun. Yüzüğü odamda bulamayacağınız için gerçekten çok üzgünüm. Başka odaya lütfen. Yüzük camın oradaydı. Canki'ye verdim. Yani hadi. Yoksa polis mi çağıracaksın? Yoksa benim hırsız olduğumu mu düşünüyorsun? Bizi kovmak için bahane mi arıyorsun yoksa? Söylemem lazım. Yanlış düşünüyorsun. Beni ablama söylemişsin. O da beni azarladı. Niye sürekli beni suçlayıp duruyorsun anne? Lütfen söyler misin? Ben sana ne yaptım anne? Bugün okula kalem götürmediğim için öğretmen bana sınıfta arkadaşlarımın yanında kızdı. Bu arada anne arkadaşım Prakeş de sınıfa video oyunu getirmiş. Onu oynadık. Çok sevdim anne. Ben de ondan istiyorum. Evet, yanlış düşünmüşüm. Bu yüzden şiriştiği tanıyamadım. Hey, ne yapıyorsun sen? Şu tiyatroyu kesip odamdan çıkar mısın? Bize iyi davranmana gerek yok. İşe yaramaz. Senin gibileri iyi tanırım. Bu oda yarına kadar bize ait. Sonra ne yapmak istersen yap. Zaten burada boğulmuş gibi hissediyorum. Annem olduğunu mu sanıyorsun? Senin gibiler yüzünden bütün annelerden iğreniyorum ben. Üzgünüm. Düzelteyim. Önce kendi annemden iğreniyorum. Sonra dünyadaki annelerden iğreniyorum. Bu... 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 Baban mı senin? Albümümü neden karıştırdın sen? Umarım bir şey almamışsındır. Peki annenin fotoğrafı... Ne annesi? Hangi anne? Benim annem yok. Olsa bile asla onunla tanışmak istemem. O... O benim için ölü artık. Eminim ki biz de onun için ölüyüz. Anneymiş. Boş versene. tek bir kelime bile etmedi. Çok garip. Ay, aman Tanrım. Alo? Alo, konuşsana. Gizli numara. İşte buldum. Aklıma bir fikir geldi. Evet. Muni ve Mina yer değiştirdi. Evet, Muni ve Mira yer değiştirdi. yer değiştirdi. Tatlım yerine sevgilim diyoruz. Melodiye bakın. Hadi. Ben seni çok özledim. Neredesin sevgilim? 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 İnanılmaz bir <laughs> <ünlü> oldu. Ha, <laughs> süper bir işti. Çözümü buldunuz. Çok zekisiniz. Daha yeni söylediğimiz şarkı bütün her yeri yıkacak görürsünüz. Bütün dünya bizi dinleyecek. Hayır bu basit bir şarkı değil. Dua edelim. Hadi dua edelim. Yoksa Tanrı bize hiç yardım etmez biliyorsunuz. Siz dahisiniz. Tanrı sizi inanılmaz zeki yaratmış. Elimde değil. Tanrı akıl verirken bana biraz fazla vermiş arkadaşlar. <laughs> Boş verin. Artık şarkımız hazır. Ama ben dans edemem. Bırak dans etmeyi ayakta bile zor duruyorum. Ayaklarınızın üzerinde durabilecek ve istediğiniz gibi dans edebileceksiniz. Sizi tedavi etmeme izin verin lütfen. Ben Doktor Preta, yeni terapistiniz. Merhaba. Seni bir yerden tanıyorum. Bu doğru değil. Sizin yanınızda olamam. Sizi ayağınıza o kırmızı boyadan sürerken gördüm. Sen! Siz! Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.